Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani hepinize merhaba arkadaşlar. Evci Bahçeli'ye hoş geldiniz. Bugün ev tanıtma videosu yapmıyoruz. Bahçe tanıtma videosu yapıyoruz. Dış ses de burada. Dış ses.
Efendim.
Hadi ben bahçeye çıkacağım. Çıkabilir miyim?
Tek başına mı?
Evet.
Kamerayla mı?
Evet.
Tamam, bir dolaşıp gelebilirsin.
Çıkayım. Tamam. Dur, ayakkabılarımı giyeyim.
Hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım. Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Tamam. Devam edelim. Yürü.
Kamerayı ver.
Al.
Bay bay dış ses.
Görüşürüz.
Turlayıp geliyor.
Evet, turla gel hadi bakalım.
Tamam. Dur şimdi.
Asansör bu kattaymış zaten.
Bay bay.
Görüşürüz.
Kapıyı kapat.
Tamam.
Tamamdır arkadaşlar. Şuraya basın. Hop. Nasıl ineceksiniz biliyor musunuz? Nasıl biliyor musunuz? Kamerayı alayım gözüme. Nasıl ineceksiniz biliyor musun? Annesiz, babadan, babasız, annesiz, ondan sonra ne bileyim abisiz, dayısız, hiç kimseniz olmadan binemezsiniz ama büyüdüyseniz tek başınıza binebilirsiniz. Bir turlayıp geleyim de sizin yanına. Tamamdır arkadaşlar, aşağı indim. Şimdi bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Çamurlar gitmiş. Gitmiş mi? Bakalım. Şuradakiler bitmiş. Hala gidiyoruz. Geziyoruz. Dışı. Dış ses. Şapkamı da giydim. Göre. Allah! Bir turlayıp geliyoruz. Bakın parkta eğlenelim. Bence parkta. Bir parkta eğlenelim. Ondan sonra gezelim. Sıcak havalar iyi oluyor. Ha, sıcak havalar iyi. Hava iyi. Soğuk değil. Şöyle sıcacık hava var. Başka şey olmaz. Çok iyi. Ondan sonra bu gezinelim. Girelim. İyi olacak.
Ha, bay bay. Aa Paşa. Ne haber Paşa? Uyandın mı? Bakın bu mahallemizin köpeği Paşa. Paşacık. Paşacık. Paşa. Sen tatlış paşa. Hadi senin uykuna devam et. Biz geziniyoruz. Tamam. Geleyim mi? Bir parkta eğlenip geleyim. Dış sesi orada. Tamam, kapıyı kapat. Merhaba. Merhaba Paşa. Paşa. Aa, çok iyiymiş. Tarlaya bak. Araba var. Yağmur yağmıştı. Burası kurumuş. Başlıyor. Ye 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 ye. Ve eğleniyoruz. Dur, sıkı tutayım kameraya. Önce uzaktan çekiyorum. Siz de her zaman sporunuzu yapın. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Geliyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dur, kapının çeviresi. Tamamdır arkadaşlar. Girdik. Şimdi asansörle devam ediyoruz. Tamam. 4. Gidiyoruz.
Geldim. Ses.
Tamam. Kapatalım.
Kapatalım mı?
Hadi.
Like atmayı unutmayın bildirimler için. Bana da <coughs> şey yapmayı unutmayın.
Yorum.
Yorum. Yorum atarsanız sizin istediklerinizi yaparım. Bak bunlar için beğenmediyseniz <sighs> çok uğraşıyorum bak, beğenin.